Beyler sıkıldım ben ya. Çikolatalı pasta en sevdiğim. Alırım bir tane. Lan! Baba bunu yiyebilir miyim? Ya oğlum piç. Niye öyle bakıyorsun? Baba tamam yiyorum. Ne kısım ya? Springtrap baba. Lan ne yapıyorsun lan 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 piç. Kes bebe. Al bakalım oğlum. Aferin oğlum. Oğlum bak sıkıldım. Oğlum alamıyorum. Lan, lan, dalga mı geçiyorsun lan orospu çocuk? Piçe bak ya. Tam bir salak. Oğlum götü gözüküyor lan. Deliği gözüküyor. Göt deliğim gözüküyor. Ananı siktim. Ay amına koydum. Otistik engelli. Otistik hareketler yapıyorlar ya. Allah belanı vermesin sen. Ben Allah belanı veriyor. Niye karanlık havan diye bilmiyorum. Bir bok da bilmiyorum. Ananı siktiğim. Hatta birinci gün. Yuppi yuppi. Hadi bakalım. Göte gidiyoruz. Götten götten yiyoruz. Şu götten yiyebilir miyiz Asko? Hadi şu götten yiyelim bence de. Hadi be, bir boka yara ya. Bir boka yara ya. Ya sikeceğim ama ha. Öpeceğim ha. Öpeceğim. Öpeceğim ha. Öptürtme. Öpeyim mi? Öp. Siktir abi. Kardeşim gelmiş. Aa siktir lan. Aa kardeşim al bira içersin benim gibi. Aynı benim gibi sarhoş ol. Bir bakayım. Aa yanıyor. Kafam güzel. Abi kafam güzel. Yanıyor. Önce kardeşim. Aa şu gözden. Allah belanı versin. Ya sarhoşlar var ya. Bıktım. Bana ne, Allah belanı versin yine de. Baba bir pasta vermedin. Pasta. O siktir be. Biz sigara istedim bir vermediler. Öf, GTA 5 oynamak ne kadar sıkıcı ya. Bunlar benim ne bakıyorsa yesin. Aa, bak izle. Bak şimdi bu pisliğin ardından piç piçe kalkım nasıl? Evet. Hadi bugüne görüşürüz diyelim, tamam mı?
Lan yemek aldın mı? Hay, ne demek almadın? Evet almam. Lan bana mercimek çorbası yapacaktın. Yapacaktın oğlum. Yapmayacağım. Yapacaksın. Yapacaksın. Kördüğüm ederim seni. Yapacaksın. Aa! Bu kayda gezelim. Anan başlasın. Üf, neden sevgililerin günü sikerim ha. Ya sevgilim gelecek ya, ne sinirleniyorsun Freddy. Başlatma sevgilini ha. Sürekli bizim kapımıza geldiler. Bak tecavüzcüler. Ne haber kuzenim? Otistik engelliyor bak. Bir de kendine o. Aman okudum piçlerine bak ya. Ya bu abarttınız, sevgilim gelecek ama ya. Abartma canım, gelecek. <laughs> Evet bunlar sizce gerizekalı abi. Hadi. Oğlum Sünger Bob'da arkadaşı eriyor lan. Bir şey oluyor, eriyor mu anlamadım amına koyayım ya. Amına koyayım ya. Bu Foxy'de bir Sünger Bob bırakmadı. Hey bir dakika kardeşim. Üf. Üf. Siktir git. Sevgililer günü varmış. Vallahi mı? Evet varmış. Sevgilin var mı? Yok. Keşke benim de olsa. Evet. Aa. Lan öpüşmüş dudak dudağa. Piçe bak. Lan. Bonnie'nin sevgili geldi amına koyayım. Aşık olanlar geldi. Ne oldu abi ya? Senin ben amına koyayım ya. Bonnie amına koyayım senin o. Ay kaçın giderek. Evet bir piçlik mi var? Varsa hareket edin. <laughs> Evet hani öpelim hemen, öpelim hemen, öpelim hemen, öpelim hemen, öpelim hemen, öpelim hemen. Eller havaya, eller havaya, duydun mu? Oh yeah. Ya bu otistik sesi mi? Öperim ne? Ya şey ya bak ya. Aa, ben geldim ya. Siktir git amına kodum Bonnie'nin sevgilisi. Üf, bir boka yaramıyorsun benim. Senin ailen gaymiş. Sence benim ailem gay mi? Siktir git amına kodum.
Orospuluğumuzu yıktı. Evet, orospuluğumuzu ne yıkıyorsun lan?